Kansızlık şikayetiniz olduğunu nasıl anlarsınız? Saçlarınız dökülüyorsa, bu en çok bayanlarda görülen şey. Çünkü her ay düzenli regli görüyorlar ya, adet dönemlerinden dolayı, kan kaybından dolayı tabii ki ferritin düşüyor veya demir eksikliği, işte bu hemoglobinleri düşüyor. Bu kansızlığa neden oluyor. Şimdi burada yapılacak olan şey işte şey yapar, halsizlik yapar. Çokça bu ruh halleri değişkendir Hüseyin. Sabah ruh hali farklıdır kadının, öğlen farklıdır, öğleden sonra farklıdır.
Başka.
Bak şiddetli anemi yaşayanlar bazen öyle sinirlenirler ki elindeki bardağı tabağa fırlatmak isterler. Lütfen bu insanları anlayın. Bu bir hastalık. Dolayısıyla çözülmesi lazım. Bu sefer de şey yapıyorlar, işte demir tabletleri filan kullanıyor. Bunlar da ishal yapıyor, bağırsak florasını bozuyor. Alamıyorum, midemde ağrıdı. Tamam, siz doktorunuzun önerdiği ilaçları tabii ki kullanacaksınız. Ama anemi, demire bağlı kansızlıkta bulunmaz bir nimet kereviz ve ıspanaktır. Buyurun kızım, anlatın şimdi.
1 litre klorsuz suyumuzu kaynattık. İçerisine bu büyüklükte kerevizi ince ince dilimleyip 200 gram yaklaşık olarak kaynamakta olan klorsuz suyun içerisine atıyoruz.
O yeterli.
Yeterli.
200 gram çünkü.
Evet, ağzı kapalı olarak 10 dakika kısık ateşte kaynatacağız.
10 dakika kaynıyor.
Peki şu anda tabii biz 10 dakikayı bekleyemeyeceğiz.
Tamam. Şimdi aldığınız ıspanakların, lütfen piyasada öyle ıspanaklar var ki şu kırmızılığı göreceksiniz.
Kökündeki.
Evet, şu ıspanağın yapraklarının birleştiği yerde, ortak birleştiği yerde, bunu kim aldıysa aferin ona. Sen mi aldın?
Ben aldım hocam. Evet.
Bak biliyor.
<laughs> Hocam artık hediye <laughs> öyle bir öğretmişsiniz ki artık hediyeden yanlış bir şey gelmez.
Öğretiyor, öğret. Tabii. Evet. Evet, kırmızı olacak. Eğer o kırmızılık yoksa o ıspanağı kullanmıyorsunuz.
Almıyoruz.
10. dakikadan sonra 200 gram kadar da ıspanak doğramadan
Bir onun kadar daha. Evet.
bu şekilde.
İçine atacaksınız 10. dakikadan sonra.
Doğramadan önemli.
Evet. Ağzını kapatıyorsunuz.
İyice evet, kaç dakika daha?
5 dakika daha kısık ateşte kaynatacağız. Yani toplam kaynama süresi 15 dakika olacak. Kereviz 10 dakika, ıspanak koyduktan sonra da 5 dakika kaynatacağız.
5 dakika.
Bunu dakika dolduktan sonra süzmeden ılımaya bırakacağız. Ilıkken sabah kahvaltısından ve akşam yemeğinden 2 saat sonra ya da akşam ve sabah kahvaltısından ve akşam yemeğinden yarım saat önce birer su bardağı içeceğiz. Yani günde 2 defa içilmesi gerekiyor. Toplamda uygulama süresi 15 gün. 15 günün ardından 10 gün ara verip tekrar aynı uygulamayı 15 gün tekrarlayacağız.
Az önce bahsettiğiniz konu işte hocam. 10 dakika, üzerine 5 dakika, sonra uygulama günü, uygulama süresi kaç saatte bir oldu?
Evet.
Değerli seyircilerimize alt miktarları bu yüzden altını çizmek istemiştik.
Miktarları çok önemli çünkü.
İnşallah sizler de bunların tam olarak uyguladığınızda çok daha iyi sonuç alacaksınız. O yüzden bütün çabamız o yüzden. Bir tane daha hocam size hemen Samet Bey'in sorusunu yönelteyim.
Buyurun.
25 yaşında böbreklerinde protein kaçağı var. Artı 3 gösteriyor diyor. İlaç tedavisi kullanıyorum fakat bitkisel çözümü var mı demiş.
Evet, şimdi bir defa adı S ile başlayan bir ilaç var, onu kullanıyordur. Sakın ola ki ilacını kesmeyecek. Ne yapacak? Sabahleyin 10-15 adet küçük maydanozlardan saplarıyla beraber 1,5 bardak suda bunu 5 dakika kaynatacak. Kısık ateşte ve ılıdıktan sonra süzüp suyunu içecek. Akşamda zahter veya yaban kekiği, bildiğimiz kekik. Bundan da bir tatlı kaşığı gene bir bardak suda 6-7 dakika kaynatacaklar ve suyunu içecekler. Buna bir ay devam etsinler. Protein kaçağına karşı bulunmaz bir nimettir. Yalnız bak ilacını kesmeyecek ha.
Yok zaten
Sakın ha o şekilde bir şey olmasın. Bu bütün kürlerimiz için. Burada biz bir şey öneriyorsak yani bu bunun alternatifidir. Doktorun verdiği ilacı kesin. Bunun yerine bizim kürümüzü uygulayın. Böyle bir sonucun kesinlikle çıkartılmaması lazım.
zaten tweetinde de belirtmiş, bir tedavi görüyorum ama bitkisel olarak da bir tedavi görebilir miyim diye.
Destekleyici olarak, yardımcı olarak ne öneriyorsunuz diye.
Evet.
Evet.